Aleykümselam. Türkan. Ah, bahçede duruyorum öyle. Burası bahçe.
Üzüm mü? Üzümü gösteremem. Profilde neyse o. Aynı. Ya, küfür eden olursa engeli yer. Sağ ol, iyi bayramlar. Bursa'dayım ya, bir yere gitmedim. Ha, öyle bahçedeyim. <laughs> Evin bahçesi. Bayram nasıl gider? Demet gitmişim, tam senin kurbanı çekmişim orada. O bayram sabahı gitti oraya. Koyun almaya yeğenime. Kurbanını. Dedim bari gitmişken video çekeyim oraları. Kesimi bekleyenler, o da seninkine denk gelmiş. İlk günü kesebildiniz değil mi orada? Sıra geldi.
Evet. Ya bir yere çıkamıyorum ki ben. Gelen giden çok var. Bir mezarlığa zor gittim geldim. Kaçıncı sıradaydı kurban kesimi sizin? Hani oradan çıkmak kolay kolay o değil ya. Şey sabah şey 5'i de oradaydım. He, iyi erken bitmiş. İyi yapmışsın. Ama o sırayı kolay kolay vermezler. Bu şey kesimci var ya, o şey sıra veren. Onun kurbanını alırsan verirdiler. Onlardan mı aldın yoksa? Ankara'ya gideceğim bir de. He, yoksa kolay kolay vermez onlar. Çünkü ilk 50'den sonra verirdiler. Her yıl aynısını yapıyorlar. Kendilerine ayırırlar. Kendisinden alanları. Ondan sonra da diğerlerine. İyi bari şansın vurmuş. Çünkü oradan çıkmak kolay olmuyor ya. Bize saat kaç demiştiler geçen yıl? 10 falan demiştiler. Saat 2'de 3'te önce çıktı. 3 müydü 4 müydü neydi çıktı orada. He, başkasından aldın işte. İyi sırayı iyi vermiş yine. Ha işte. O da ikinci güne aksardı seninki de. İkinci güne önce kesilirdi. 158'e kalsaydı. Yo yo, orası çok sorunlu ya. Yani biz orada 2 sene orada kestirdik. 2 yıl aldı orada üst üste. Ama pişman ettiler. Kesim çok pis. Ya, ya oradan şey yaparlar. Bu elektrikli şeyleri verirler. Kurbanlara ileri sürdürürler ondan. Götürüp orada hemen yatırır yatırmaz basarlar bıçağı hiç. Bir de pis yani. Bir de verdikleri saati tutmuyor hiçbir zaman. O makineleri bozulmadı mı orada?
Orada alıp bir kesimci bulacaksın, kestireceksin ya. Kasap bulacaksın. Alırsan deli edeceksin. Biz oradan iki kere aldık. İkisinde de aynı sorunu yaşadık. Bir makineleri bozuluyor. Bu vinçleri. Ondan sonra bir de kesimleri ağır gidiyor. Ya saat 10'da gelin diyorlar, 12'de gelin diyorlar. Gidersin saat 4'te anca çıkabilirsin. 5'te, 6'da. <laughs> Düşürür hiç. Ya kaldırır atarlar ki hiç. O tezgahı bir fırla derler, tuttun tutun, tutmadın düşer. Orada çok kişinin düştü. Biz orada bekledi orada kesimde. 4-5 kişi hemen atar atmaz hemen tutuyoruz ki düşmesin. Ha işte. Ya bizim yer güzeldi ha. Bu Misköy'de küçük bir yerde. Hatta orada canlı yayın yaptım. Belki görmüşsündür canlı yayını da. Orası çok güzeldi. Orada yani 8-10 tane falan büyük baş vardı. Gerisi hep küçük baş idi. Nereden baksan 200-300 tane küçük başı vardı. Ama adamlar düzenli kestiler. O kesenler Suriyeli falan herhalde ki geçen yıl onlardı. Ya adamın umurunda değil ki. Onların umurunda değil hiçbirisinin. Orası çok berbat. Kesimi çok kötü. Kaldır her şeyi sağa sola atarlar. Oradan bir de orada takipçileri var onun şeyi. Nedir o gıda uzmanlar mı nedir, oraya gelirler yani sözde o şeyler. Veterinerler bilmem neler. Orada yani sözde takip ederler. <laughs> Ya ama bir daha bir koku olur orada, çok kokusu var ya. O şey yapmışlar lan. Bağırsaklarını falan boşaltırlar ya yan tarafta hemen. Orası çok pis koku yapıyor. Yok ya, orası çok kötü. 2 yıl kestirdik ama pişman ettiler. Ama bu yılki çok güzeldi. Adamın böyle küçük bir yeri var, çiftlik gibi. Yani öyle büyük bir yer değil.
Şey yaptım. Mesela bana dedi ki saat 3'te burada ol. 3'te kesime girecek senin kurban. 4'e gelirdi girdi. Ama adamlar temiz iş yaptılar. Keserken tekbirini getirirler, beklerler, şey yaparlar. Yani kesen başkası, parçalayan başkası. Orada eti kemikten ayıran başkaları. Kiloya atan götürüp atar tek tek. Çok iyiydi yani. Ne, daha pişman oldu. <laughs> Artık pişman oldu. Daha da gitmez sonralar. Ya o yüzden var ya oradan o yüzden çoğu müşteriyi kaybettiler. Geçen yıl da aynıydı. Adam diyor da ben buraya gelmem diyor. Buradan ben kurban almam dedi daha. Çoğusu aynı diyordu. Ya adam pişman oluyor ya. Adamlar herkese söz verirler saat 10'da gel, 12'de gel, 2'de gel. Giderler bir de ertesi güne kalıyor kurbanlar. Mesela senin o 158'de olsaydı senin kurban, sen bugün önce kestirecektin. Yine iyi şansın vurmuş da erkenden sıra vermişler sana. Bu şey yapsan, geçit alsaydın orada şey yaparlar. O pazarın içinde hemen başlarlar kesmeye. Paldır küldür hiç şey yapmıyorlar. Böyle bekleme yok, bir şey yok. Zaten az alırlar ya burada. Kesime az kişi girer ya. Erkenden bitir. Aleykümselam. Burası mı? Burası Bursa. <laughs> Bayram namazında orada. <laughs> Aleykümselam. Burada Türkiye. Yok ya öyle gitmeye gerek yok. Çünkü bayram namazından sonra orada olsaydın zaten normaldi yani. 30. sıraya kesim kaçta başladı ki orada? 8'den mi başladı? 9'da mı? E bize de aynısını dediler. Gidersin beklersin beklersin sıra gelmiyor. İlk girişte biz alırlar 10-15 tane peş peşe. Herkesten diyor ki erken bitecek. Ondan sonra bir başlarlar yavaşlamaya. Daha doğru. Her neyse ya. Ha 7'de başlamış. İyi başlamış 7'de. Ama işte sıra erken geldi. Sen 30'daymış ya o yüzden iyiymiş ya.
Ay küçük baş, küçük başta alırsan ne alacaksın? Koç mu alacaksın, koyun mu? O var. Mesela koyun aldık. Ben Afyonlu'dan aldım. Afyonlu'dan aldık yeğenime. O tanıdık var. O Alaaddin Bey'de. Kaça? 9750'ye aldı. Yani canlı 45 kilo 50 kilo gelirdi. Yani koç alacaksın. Ya koçlar biraz pahalı ama ya. Yani bir hisse parası. <laughs> 13'ten falan başlardı. Ama kuyruklular da 17, 19, 21, 25 şey vardı benim bu tanıdık Afyonlu'da vardı koçlar. 75-80 kilo falan diyordu. 70, 75 o arada yani 80 işte hani göz kararı diyordu. 19, 21. Yani en iyisi. Azerbaycan'da ucuz. Sen Azerbaycan'da biz Türkiye'den gelsek Azerbaycan'da hani burada bir hisseyi aldığın şeyi parayı orada 4-5 tane alırsın. Kaldı. Çoğusunun elinde kaldı ya. Satanlar zaten hani her zaman getiren kişiler sattı da. Çoğunun kaldı. Mesela senin gösterdiğin video 90 yani 99'a sattı onu 65'e satır. E onu sen 55'e rahat alırdın yani. İki hisse. Azerbaycan'a gelip oradan almak lazım da. Oradan şey alırız aslında. Tosun bile alırız uyguna. <laughs> Ama yok uzak biraz. Bu, bu geçitte de bayağı kaldı ya. Ya fiyat yüksel derler. Ondan sonra satılmayınca da fiyat düşer. Kalan çoğusunun kalır. Alınca da bir faydası olmuyor. Aslında zamanında biraz uyguna verseler fiyat abartmadan anında satarlar.
O Arife günü gittiğimde geçitte o tanıdığım kurbancılar bir de kesim yeri hazırladılar dün. Çift pazardan. Arife günü pazara hazırdı. Oradan kesime girip hemen götürüyorlar. Ama sen güzel kurban almıştın. Yani fiyat olarak da iyiydi yani senin. Mesela ne diyedi? 500 kilo falan gelir. 500 kilo diyordu. Kaç idi? 110 idi. Sen 20 daha verdin. 600 kilo aldın. O daha iyi.